Geliyorum İzmir. Az kaldı. Şimdi otobandayım. Bizim Görkem var. O da gelecek yolda. Güzel İzmir'deyiz. Bak hava kapalı ama bayağı iyi. Sürücü yorgun uyarısı, lütfen dinlenin. Doğru, birazdan gideceğiz zaten. Vallahi Focus'la güzel bir yolculuk oluyor. Çok hoşuma gidiyor ya bu motor. Çok akıcı. Yüksek süratlere kolayca çıkıyor. Şaşırdım vallahi, uzun yolda daha çok sevdim. Süspansiyonları güzel, yol tutuşu güzel. Focus güzel araba vallahi. Görkem de geldi. Arkamda. Geldik. İstek Most. Selam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bekliyorlar kapıda. YouTube girişi yapayım mı böyle? Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ya şu anda da eski o pampa videoları gelmez. Niye gelmez? Her şeyin tadında. Bir kere biz büyüdük. Ya 5 sene önceydi. 25 yaşındaydık o zaman. Ya bir de her şeyi tadında bırakmak güzel. Mesela AMG GTS, yani yalan yok. Hiçbir zaman sahip olamayacağımız bir araba. Bilmiyorum varsa aranızda milyarder babası fabrikatör. Hani zaten az bir oran. Bu arabayı kullanmak, hakkıyla da kullanmak, gazlıyorum da. Takipçi de doyuruyoruz. 300 de yapıyorum. Kullanıyoruz da. Beni memnun ediyor. Zaten alamayacağım. Kullanmak bile keyifli yani. Öyle psikolojim bozulmuyor yani. Direksiyona en son Clio Cup'ta geçtim. Rally'de maalesef direksiyona hiç geçemedim. Rally maceram şöyle oldu. Ya hep soruyorlar, abi benim imkanım yok. İşte bu işe nasıl başlayabilirim? Benim de hiç imkanım olmadı. Karşınızda canlı örnek var. Hani hiçbir zaman ben de öyle büyük bütçeler, para yatırıp da yarışmadım ama hep yarışın içinde oldum. Nasıl oldum? Ya bir kere hani çok meraklıydım. Sabaha kadar rally videoları izliyordum. Rallilere gidiyordum, izliyordum. İşte bir ara gözetmen kursuna gitmiştim ama gitmedim sonra şeye. Burada da var zaten işte motor sporları kulübüne. Hani bunlara üye olun. Hayatta başınıza neler geleceği hiç belli olmaz. Ben de ilk daha böyle çok hevesliyken, otopark daha yokken hani işte gidiyordum, rallilere izliyordum, yarışlara gidiyordum. Orada insanlarla tanışıyorsun. 2008 ya da 2009'da da Volkan Işık'la ralliye ilk adıma gittim. Cüzi bir rakamdı. 500 lira falandı. Ralliye ilk adıma gittim. Orada işte arkada tabii oraya gittiğim ekip de Alfacı ekipti. Benim işte orada Alfisti Turkey'den tanıştığım arkadaşlarla Volkan Işık ralliye ilk adıma gittik.
Orada işte yaptığım arkadaşlıklarla, işte ben o zaman Kıbrıs'ta okuyordum. Mezun oldum, döndüm. Arkadaşım dedi ben yarışacağım. İşte beraber yarışalım mı? Co-pilotum olur musun? Dedim olurum. Hani dediğim gibi hani şans biraz bu işler. Biraz da kovalamak. Yani o ortamın içinde olmak. Çünkü neyin ne zaman ne olacağı hiç belli de olmaz. Adam der ki gel kardeşim yarışalım seninle. Başlarsın yarışmaya. Performans öyle bir şey ki insana yetmiyor. Yani 300 beygir yapıyorsun. Bir hafta sonra alışıyorsun. 500 yapıyorsun. 1,5 hafta. Ya 1000 yap, ona da alışırsın. Onun için hani üzülmeyin arabam güçlüsüz diye. <laughs> Arabanın önemli olan fren ve yol tutuş. Yani hakikaten bir arabanın böyle tepesine çıkabiliyorsan virajda, o zaten o kadar keyif veriyor ki o 1000 beygir keyfi veriyor sana. Gerçekten ya ben de böyle en azından. Hani ben virajda arabayı böyle kullanmayı seviyorum. 50 ile bir anda sokağa dönmeye istedi yani. Öyle bir istek uyandı içinde böyle. <laughs> Hani şöyle hani şurada yani sokak hani böyle döndük. Şeyi kaldırıma girdik böyle. Evin duvarı vardı. Evin duvarına falan çarptık. Kaldı böyle araba büküldü böyle. Pazar günüydü. Boynu büküldü. Çektik arabayı. Ondan sonra hidrolik midrolik dikiş tutmadı. Ya tamir takımı getirdim falan. Ya olmadı. Hep kaçırdı. Hidrolik direksiyonu kuru kullandım ben 1,5 sene. Kullanan bilir. Hani Tofaş ağır falan de diyorlar ya. Hani bu şöyle söyleyeyim, çalışan bir şeyin içine kum falan attığını düşün. Hani böyle yanda adam varsa hani ondan yardım istiyordum böyle durduğu yerde. Yani şöyle çeviriyorsun. Hani yanlarken güzel. <laughs> Ağır böyle. <laughs> M3 direksiyonu. Ama kuru kullandım, bayağı ağırdı. Ona çok uğraştım ya. Taunus maceraları. Ya ben araba kullanmayı Taunus'ta öğrendim. Çok net söyleyebilirim. Hakikaten arkana itiş otomobil kullanmayı ben Taunus öğretti. İşte heel and toe yapmayı, vites düşürünce arka kitleyip yanlamayı. İşte bir de zaten 13 lastik kabaktı. Hurdadan alıyordum iki tane 20 liraya. Kıbrıs'ın asfaltı 70 derece zaten. Hiçbir şey tutmuyor. Ben 3. viteste debriyaj tokatlayıp yanlıyordu araba. <laughs> Hani araba efsaneydi ya. Çember vardı bizim okulun orada. Çemberde böyle bayağı bir de elim alış. Şimdi bir de araba helva gibi, tamam mı? Hani viraj dönemiyorsun. Viraj dönersen şöyle falan dönüyorsun. Çünkü o kadar yatıyor ki viraj dönmen için yanlaman lazım. Şöyle bir bozuyorsun arabayı ya da işte debriyajla falan. Yanlarken o kadar yığılmıyor. Güzel böyle hani tadında oluyor. <laughs> Çok böyle grip yapmak istersen grip zaten yok.
Enteresandı ya. Taunus'la çok böyle hakikaten şaşırtıcı şeyler yapıyordum yani. Özellikle yağışlı havada falan arabayı bozmadan limit fren falan çalışırdım. Bunları çalışın siz de. ABS'yi devreye sokmadan böyle fren yapın. Hakikaten fren önemli. En önemlisi fren yapmak hızlı gitmek için. Böyle dibine kadar gideceğim, korkusuzum ben, süper hızlıyım falan filan. Sonra kaza yapıyorsun. Yani gerek yok. Ben onun için sokakta hani o boş yollarda gazladığım zaman bile %70, %80 hani böyle %100 böyle full gitmiyorum. Pistte Allah ne verdiyse ama sokakta hiç gerek yok. Gerek yok yani. Size de şey olsun. Evet arkadaşlar, nasıldı söyleşi?
Gayet güzel.
Hoşunuza gitti mi?
Teşekkür ederiz, aynen.
Ben teşekkür ederim. Bu görmüş olduğunuz model kendi kendine park ediyor. <laughs> Kendi kendine park ediyor.
Bence şanslı 3 kişiyi gezdirin.
Şanslı 3 kişi. Evet. Nasıl yapacağız?
Onlar da biziz, evet.
Mesela otomatik park ettirelim. Evet, arka vallahi iyi, geniş.
Evet, çok güzel.
Şimdi D'yi aldık. Mesela böyle giderken P'ye basıyorsun.
CX3'ün arkası.
Tamam mı? Şu solda sinyal veriyorsun sola. O solu bulacak. Bak bir bayan olarak.
Evet evet.
Bozulmaz.
Ben de çok araba kaldırma çıkardığım için.
Ha. Şimdi çalışacak.
Siz peki şu an
Direksiyon
Şu an sadece gaza basıyorum.
Ha, evet, onu diyecektim.
Şu an sadece gaz.
Çok
Vay
Bayağı iyi ya.
Bu kadar.
Çok iyi ya.
Nasıl?
Bayağı güzel park etti.
İşe yarıyor. Evet. İşe yarıyor. Nasıl park etti?
Aynen, gayet iyi.
Alırsın Ford, olursun Lord. Evet, bagaj testi yapıyoruz. Evet. Kaç litre senin hacim kaç?
Vallahi hiç bilmiyorum. Şu an öğreneceğiz.
Şimdi kilo 100 desek.
Ver bence kırılır.
<laughs>
Değil çünkü ben 96 kiloyum.
96.
110 kiloyum, ver bana 120.
Yükleme eşiği gördüğünüz gibi.
Ford otomatik yüklenen bagaj yapmış.
Yükleme eşiği iyi.
Kapan oğlum. Çek eli kolu ya. Çek kafayı.
Kurbanlığı attık bagaja. Kurbanlığı attık, gidiyoruz arkadaşlar.
Bagaj çok geniş.
Bagaj.
Herkese tavsiye.
Yok, o zaten şu an garantilendi geniş oldu. Sıkıntı yok. Gel. Evet, İzmir Teknoloji Enstitüsü'ne teşekkür ederiz. İnşallah daha sonraki organizasyonlarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim valla. Ayağınıza sağlık. Şöyle dönelim. Diğer organizasyonlarda görüşmek üzere diyoruz. Ford ile. <laughs>